Update mi geldi? Ne diyorsun? O beklediğim update ise gerçekten Silent Silent Salt mu? Tamam tamam tamam, bu beklediğim güncelleme. Beklediğim güncelleme. Ne? yedi dakika. Ne? Wow, yükleme. Güncelleme. Güzel. Evet. Atlayamıyor muyuz ya cutscene'e? Yalnız bunu ters çevirince böyle. Tamam. üç gigabyte yok. üç buçuk yaklaşık. üç buçuk gigabyte. Sıkıntı. Tabii ki sizi burada
Swung his blade. The world fell silent the sinister.
Tam şunu. Ring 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 ring. Catacombs of Silence. Şu Awaken Whiteley'i çok merak ediyorum. Allah aşkına. Wow, Silent Salt anladık. Geç şunu. Anladık. Silent Salt. Bak, bu, bu, bu. Bu ne tam olarak? Neyse. Dominion of Beasts. Bir şey gelmiş olmasını istiyordum. Bakarım Events'tan bakınca görürüm. Wow wow wow. Sen ne diyorsun? Şunun şeyine bak ya. Neymiş ultisi? End of Silence. Güzel. Peki Awaken.
I hurt everyone.
Awaken'a bir bakabilir miyim? I hurt everyone. Abicim sen hiçbir şey yapmadın. Senin hiçbir suçun yok bu arada. Hmm, buraya favori ekleme mi bu?
Perhaps we could become good friends.
Sanırım. Evet.
Always beware of the darkness.
Favori ekleme bu.
Someday, all that shines.
O zaman bunların hepsini favori ekliyorum, bitiyor.
Whoa, pal, you don't want to.
The white flower fog.
Şak.
The tragedy must not repeat.
Sana da bir tane şak.
My soul is. I simply can't.
My
The wind. We ex- a great.
Sevdiklerimi
only you.
I shall up.
şey yaparım.
The road.
It.
Na na.
Hear that?
Şunu da
Oh, Coco win.
Hmm.
What?
You're what?
Seni seviyoruz.
Oops. <laughs> Let me inspect your circuitry.
Şu ne ya?
No two star.
One.
Catch your breath now.
There was a time. You better.
You're under. I command. Holy beer.
You don't have.
Always protect.
Working hard makes
This eye, this eye can see in the darkest dark.
The crew calls me.
Uh, I'm not.
The spell is see. Not all cookies.
A crispy.
Sword tech. If you don't you wish. <laughs> Can I see? Do not.
Oh, come close.
Sweet on the outside.
A joyous.
Hmm, Buttercream is getting all the attention.
Gathering the freshest gossip is my specialty.
Sana da
This is my favorite.
You don't have to worry.
I hail from.
I feel electrified.
Time is money.
Get on my.
Have you ever weathered detected?
the moonlight Don't. Can you
They Can you hear the silver bell ringing?
All the forest dwellers. All the
You cannot.
Acorn jelly.
Çok iyi yaptım. No. Dur buna şey takalım. Mükemmel. Tamam. Hurt Biscuit soktum araya bir tane. Şu minnoş şeyi güçlendireyim ya. Yok. Şak. Ee, bence iyi bir şey. Şunları al. Magic Cookie katır. Katır abi. Katır katır. Ben bu pet bir şey bir şeyleri hiç sevmiyorum. Ha, Silent Salt mu veriyormuş diyeceğim, bu ne? Allah. Kingdom Pass, yeni Pass'te ne var acaba? Wow. Yeni Pass'iymiş. Sen Awakening geldi. Tamam. Şu ne? Yani burada bir şey var sanırım. Level bir ya. Şaka bana. Suriye. Ben hiç karışmıyorum işte. Ring ring. Aa, Events'taki bir şeyler almadım. Events'ta bir şeyler kaldı. Light of Silence.
Hı, hı. Anladım. Dur dur dur. Anlatayım. Ah, gift mode. Falan filan işte. Açtım gitti. Cathedral Dungeons gitti bence. Peki ben bu
All I wanted, the truth was far more dreadful than I imagined.
White Cookie'cimizin hmm, promotlanmış versiyonuna bakabiliyor muyum? Yani sanırım bakamıyorum. Biraz bakayım. Belki bulurum. Ama belki. Şunu alalım. Şurada da bir şey var. Bu arada. Bam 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 bam. Ee, skill powder. Mükemmel abicim. Layout'a bir tane bir şey, sen ne ara geldin? Sen ne ara geldin? Aa, bunu yapabiliyorum. Bak. Magic Laboratory. Anladım. Anladım abi. Biliyordum zaten. Hmm. Şöyle bir tren geri dönmüş. Hmm. Başka train station yok ya. Şunu da alalım, gitsin gitsin. Aa, bir horse speed up'ım var. İki tane kullan. Şak. Bunu da iki tane kullan, kullan, kullan. Güzel aralıklarla da döndü. Ay yine. Şak. Ama onları bekleyeceğim ya. Neyse ben birazcık şurada Marshmallow Bunny Cookie açmaya çalışayım. Rım rım. O açılıyor. Ya gelecek şimdi.
Whee! Pop over here and pop over there. Take my hand and we'll hop right in.
Mükemmel bir marshmallow bunny cookie'miz var. Hı. Hazır attempt. Keep trying da. Kalkan yapınca daha çok Oğlum ne ara Silent Soul çıkardınız ya? Allah aşkına. Aa, Soda Harbor. Soda Island'ı mı açıyorum? Ne oluyor? Tamam. Ve Soda Islands'a gidiyorum sanırım. Dırın mırın. Evet, Tropical Soda Island. Geldim. Wow. Aa, bu ne? Bolt altında kalmış. Ha. Anladım ya olayı. Mükemmel. Ben şu takımımı bir değiştirsem mi acaba? Hmm. Tam böyle bir özellik gelmiş. Aşırı iyi yalnız.
There are fights you cannot avoid.
Aa, daha kafayı yapmadan yapamıyoruz.
See the golden light.
Ta-da!
Şunun yerine Seni şunun yerine koyayım.
I won't give up.
Şununla neyi değiştireceğiz? Allah aşkına. Tamam, bence Dona Yıla değiştirebilirim. Seviyorum ben bunu çok. Ha, otomatik yapabilirim.
Hadi bakalım. Ve son atışımız. I will not falter kullanacağım. Easy. Ve son dalgaya bir Q daha. Mükemmel ya.
Let us tend to the wounded first.
Neyse, yeni güncellemeyi inceledim. Böyle bir güncelleme gelmiş. Events'ta bir şey vardı. Onları toplayayım hızlıca. Böyle kapatırım. Hmm.
Come on, Night Cookie. What?
Neyse, bugün yeni güncellemeyi tanıttım. Bence güzel bir güncelleme. Hem çok da beklediğim bir güncellemeydi. Hepinize görüşürüz. Bay bay.